Merhaba sevgili sol TV izleyicileri. Sol Mikrofon'a hoş geldiniz. Sol Mikrofon bu haftada sokağın nabzını tutuyor ve vatandaşlarımıza mafya babası Sedat Peker'in Süleyman Soylu ve İçişleri ile ilgili açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz diye soruyor. Hepinize iyi seyirler.
Valla iddialar herhalde doğrudur. İçişleri Bakanı da belki kıvırıyor gibi geliyor. Ama mühim olan tabii ki Cumhurbaşkanı ne diyeceği. O da suskun. Yani demek ki bunlar kabul ediliyor gibi geliyor. Devlet mafyayla ilişkili, doğrudur. O da bizim bir kara lekemiz.
Mafyanın bürokrasiye karışmış olmasından daha büyük bir rezalet göremiyorum. Çünkü kendisi mafya babası olarak anılıyor. Bir mafya üyesinin bürokrasinin içerisine bu kadar dahil olması bence dünya tarihinin en büyük rezilliği. Netflix dizisi gibi heyecanla izliyorum her bölümünü. Üniversite mezunu insanlar olarak iş bulamayan bir sürü insan var. Yani bunlarla uğraşılması gerekiyor. Ve bu polemiklerin yani rezalet olarak algılıyorum sadece. Bizim için gelecek vaat etsin istiyorum bürokratlar ve devlet adamları. Ve bunun üzerine çalışsınlar istiyorum. Çünkü bu ülke hepimizin.
Zamanında beraber yapılan şeyler şimdi araları bozulunca biraz daha farklı konumlara düştü. Çok da yorum yapmak istemiyorum ama Sedat Peker miting yapıyordu Türkiye'de, Rize'de. Şu an sanki hiç beraberlik olmamış gibi konuşmaları biraz farklı.
Peker doğru, Süleyman Soylu çalıyor, çırp ona buna kakalıyor, bak ülkeyi ne hale getirdi görüyor musun? Millet bir ekmeğe muhtaç. Durum bu yani. Sedat Peker işbirlik yaptılar, yaptılar, yaptılar. Bunlar o çaldı, bu çaldı. Ne oldu? Ters düştüler, onu ifşa etti, onu ifşa etti. Birbirlerine düştüler. Hak ediyor, ikisi de iyi değil yani. Bu adam yıllardır devletin içinde değil mi? Sedat Peker'e koruma, güvenlik vermediler mi? Ne oldu? Ters düştüler. O çaldı, o çaldı, ifşa ettiler birbirlerini.
Sedat Peker'in devlet için çalıştığını söylüyorlardı. Hani nasıl diyeyim? Kulis yapıyorlar bununla ilgili sürekli. Hani şimdi de Sedat Peker'in üstünü çizdiler. O da kendini sağlama almış zamanında. Kendini bu şekilde koruyor.
Gerçekleri söylüyor Sedat Peker. Süleyman Soylu'nun geçmişi belli zaten. Yaptıkları da belli. O kadar ses kaydı var. Şahitler var. Yani ben şey ummuyorum ki Sedat Peker yalan söylesin. Çünkü yalan söyleyecek bir durumu yok. Adamla işleri bitti. Ortaklıkları bitti. Adamı sürgün ettiler. Şimdi de susturmaya çalışıyorlar bence.
Var, ateş yanmayan yerden duman çıkmaz. Yani çok yazık. Türkiye bu hallere gelmemesi lazım.
Valla ben o camiaya ait değilim ki oradan nasıl bilebilirim ki böyle bir sorunun cevabını? Maalesef memleketimizde çok karanlık ve temiz olmayan işler dönüyor belli ki. Dürüst olmayan bir takım insanlar var. Namusuyla, hakkıyla çalışan insanların hakkı yeniyor. Ve bazı insanlar da bütün bu düzenin parçası olmuş insanlar çıkıp sonra sanki bir yandan kendilerini aklamak ister gibi konuşuyorlar. Ama hepsi aynı düzenin parçası. Ve bu güzel ülkeyi maalesef hep birlikte el birliğiyle bu hale getirdiler. Aklım almıyor. Devlet ve mafya. İkisinin yan yana gelmesi bile anlaşılır şey değil.
Böyle bir şeyi dünyanın neresinde bu boyutta yaşıyorlar merak ediyorum. Ama bizim gibi bir ülke, bizim halkımız bunu yaşamayı asla hak etmiyor. Yazıklar olsun bu ülkeyi bu noktalara getirenlere ama ülkeye küsüp gitmek yok. Ben öyle döndüm geri. Dedim ki ülkeme küsüp gitmeyeceğim ben. Döneceğim ve ülkem için bir şeyler yapacağım. Giden çok arkadaşım var. Onlara da diyorum ki gelin küsmeyelim ya. Ülkemize küsülmez. Bu ülke çok güzel.